Merakınızı kontrol altına alın. Deliliğin bulaşıcı olduğu bir distopyadaki slogan mı yoksa seyircinin sorularına verdikleri bir cevap mı belli değil. Çünkü havada kalan çok konu var. Mesela salgın ilk nerede ya da nasıl ortaya çıktı? Abukların konuşmaları Özkan Uğur'un şarkılarında salladığı kelimeler gibi miydi yoksa bir şey ifade ediyor muydu?
İnşallah sürtünme dürtüsünü silindir nefretine kurban etmez.
Bu cümlelerden birini ilk duyduğunda herhangi bir anlam veremezsin. Ama bir yandan da bunun nereye bağlanacağını merak edersin. Bir laf seni yakalamıştır. Sanki bir cümle daha duyarsan bir şeyler yerine oturacakmış gibi hissedersin. Dinlemeye devam edersen öyle de olur. Duydukların gitgide anlam kazanmaya başlar. Derken nihayet başından beri duydukların ahenkli bir bütüne dönüşür. Bu çizginin diğer tarafına geçtiğin anlamına gelir. Artık A R D S salgını zihnini ele geçirmiştir. Bu şekilde yayılan hastalık fizyolojik ya da hormonal boyutta belirti göstermiyor. Yani abukların beyinsel aktiviteleri normalinkinden ayırt edilemiyor. Bu da hastalığın tespitini neredeyse imkansız hale getiriyor. Örneğin birinin sağlıklı mı yoksa hasta mı olduğunu anlamak için onu dinlemen gerek. Ancak hastalığın yapısı gereği bu mümkün değil. Memetik virüs tabiri de işte buradan geliyor. Mem, insanların birbirine aktarması sonucu beyinlerde kopyalanarak çoğalan bilgi birimlerine denir. Memetik ise bu birimlerin yayılma davranışlarını inceleyen bilim dalıdır. Bu bağlamda bakılınca fikir ya da düşüncenin doğru olması da gerekmez. Mesela Çin Seddi'nin aydan görülebildiği palavrası bir memdir. Aynı şekilde kırmızının aslında renk körü olan boğaları kızdırdığı düşüncesi de. Bunlar kendisini kopyalama becerisi son derece yüksek memlerdir. A R D S virüsünün de yayılma biçiminin memetik yapıda olması tüm dünyada iletişim kanallarının kısıtlanmasını zorunlu hale getiriyor. En başta da internet. Tabii ülkeler servis sağlayıcıların şalterini indirmekte biraz geç kalıyor. Biri dışında, o da şalteri zaten hep kapalı tutan Kuzey Kore.
Ne Kore'si amına koyayım? Kuzey.
Salgının ilk günlerinde Kuzey Kore derhal sınırlarını kapatarak ülkeye her türlü girişi yasakladı. Okullar tatil edildi, telefon sistemi kapatıldı. Her zamanki televizyon yayınları askıya alındı. Halkın penguenleri daha yakından tanımasını hedefleyen belgesel yayınlarına geçildi. Bir hafta sonra Haşmet Meap halkı bilgilendirmek için ulusa sesleniş konuşması tertipledi. Elbette bunun öncesinde merakına yenik düşen lider salgınla ilgili internette bulabildiği her türlü kaynağı sömürmüştü. Sonunda yediden yetmişe tüm ülke nefesini tutmuş, ekran başına kilitlenmiş beklerken o tarihi açıklama yapıldı.
그의 군대는 전멸될 것입니다.
Böylece devlet eliyle ülke nüfusunun neredeyse tamamına bir günde A R D S bulaştırılmış oldu. Diğer ülkeler de Kuzey Kore faciasına benzer bir durumla karşılaşmamak için televizyon üzerinde sıkı önlemler aldı. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de hala yayın yapan tüm kanallar koruma altına alındı. Yeni sistemde televizyon binaları dış dünyadan izole edilmiş bir kampüste bulunuyor. Yayına çıkan spikerler, yorumcular, sunucular, bu kanaldaki her türlü çalışan, hatta siyasetçiler bu kampüste yaşıyor.
Birkaç istisna dışında kimse bu kompleksten ayrılmıyor. Bu da şu demek, ülkenin dertleri hakkında yorum yapan, halkın ne yaşadığı konusunda kanaatte bulunanların aslında dışarıda ne olup bittiği hakkında hiçbir fikri yok. Olanlara doğrudan tanıklık etmiyorlar. Sahip oldukları tek intiba başka bir ekrandan izledikleri kamera görüntülerine dayanıyor. Bildik meseleler. Kısacası A R D S günümüzdeki pek çok başka salgın gibi internet üzerinden yayılıyor. TikTok gibi mesela. Bu durum hastalığın çıkış noktasını belirlemeyi de zorlaştırıyor. Çünkü salgın internete sıçrayıp tüm dünyayı etkisi altına almadan fark edilmiyor. Yine de zaman zaman ortaya atılan çeşitli iddialar var. Bununla ilgili en popüler komplo teorilerinden biri de A R D S'nin aslında kontrolden çıkan bir silah olduğu söylentisi. Fikir hep aynı kalıyor, sadece nabza göre failler değişiyor. Amerika, İsrail, Rusya, seç birini. Bir ara tek bir kişide ortaya çıkan genetik bir mutasyon olduğu söyleniyor. Bir başka rivayete göre ise Tayland'daki bir çiftlikte yaşayan ikiz kardeşlerin onlara konuşmayı öğretecek kimse olmadığı için kendi aralarında uydurdukları bir dilden çıkıyor. Kitaplardan, makinelerden, hatta bir doktora tezinden yayıldığını öne sürenler de var. Bir başkasına göre salgından İsveççe bir cep telefonu uygulaması sorumlu. Ortaya çıkan son iddialardan biri de Japonya'da üretilen bir bilgisayar prototipinden çıktığı yönünde. Bu makine Japonca ve İngilizce arasında gerçek zamanlı çeviri yapabilmek için üretiliyor. Japonca konuşan kişinin söylediklerini algılıyor ve İngilizce olarak tekrar seslendiriyor. Aynı işlemi tam zıt yönde de yapabiliyor. Henüz prototip aşamasındaki bu cihazı test etmek ve geliştirmek için bir deney yapılıyor. Biri Amerikan, diğeri ise Japon olan iki sosyologla anlaşılıyor. Sosyologların birbirleriyle kendi dillerinde bu cihaz aracılığıyla sohbet etmeleri isteniyor. Bir de uyarı yapılıyor. Çeviri hatası olduğunu düşündürecek bir şey duysalar bile tam olarak makineden çıkan cümle neyse ona cevap vermeleri isteniyor. Çünkü bu bilgisayar prototipi öğrenen bir sisteme sahip ve gelişebilmesi için hatalı çevirinin göz ardı edilmemesi gerek. Yani makineden sohbetin bağlamından kopuk alakasız bir cümle gelirse doğrusuna dair tahminde bulunarak cevap vermek yerine tam olarak duydukları üzerinden sohbeti ilerletmeleri isteniyor. Kısa sürede prototip bir takım bozuk hatalı cümleler kurmaya başlıyor. İki bilim adamı da aralarındaki diyaloğu devam ettirebilmek için makinenin yapacağı olası hataları göz önünde bulundurarak bu hatalar sonrası anlam kazanacak anlamsız cümleler kurmaya başlıyor. Bu sebeple makine gerçek İngilizce ya da gerçek Japonca yerine bu iki dilin de saçma sapan bir versiyonunu öğrenmeye başlıyor. Böylece birbirini besleyen bir saçmalama döngüsü oluşuyor. Denekler de gitgide gerçek dilden daha fazla kopuyor. Tabii onlarla beraber çeviri makinesi de. Bu deney salgının patlamasından bir ay önce yapılıyor. Ve ulaşılan notlarda deneyin sonunda Japon bilim adamının çok tuhaf konuşmaya başladığı bilgisi yer alıyor.
Bu durum hastalığın ortaya çıkışına dair bir açıklama getirse de nasıl bulaşıcı yapı kazandığını açıklamaz. Haftalar süren bu deneyin bilim adamlarını delirtmiş olması kabul edilebilir. Ancak sonrasında onlarla konuşan herkesin aynı kafaya girmesi mantıklı değil. Tabii eğer normal insanlara göre delilik olarak algılanan bu salgın özünde bambaşka bir bilinç seviyesi değilse. İnsanlar kelimelere kavram yükler, sonra da bu kavramlar aracılığıyla düşünür. Belki de A R D S'ye yakalananlar normal insanların algılayamadığı başka bir dilsel gerçeklik boyutuna erişiyordur.
Okundum, silindim, yazıldım.
Salgınla Mücadele Kurulu da bu sorulara cevap bulmak için kurulmuştu aslında. Zamanında S M K hastalığın yayılmasını engellemek ve çare üretmek amacıyla çeşitli laboratuvar çalışmaları finanse ediyor. Murat ve Özgür de bu amaçla toplanan ilk ekiplerden birinde yer alıyor. Behzat ve Haluk gibi birçok hasta üzerinde tedavi çalışmaları yürütülüyor. Bu çalışmalar sırasında Murat Siyavüş de hastalığa yakalanıyor. İşte Proje X de bu şekilde başlıyor. altı aylık bir tedavi sürecinden sonra Özgür'ün tam olarak geri getirmeyi başardığı ilk ve tek hasta da Murat oluyor. Ancak tedavinin formülü kayıp. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle laboratuvar kayıtları düzgün tutulmuyor. Çünkü Özgür o sıralar sadece hastalara ilaç vermekle değil, aynı zamanda bulabildiği envai çeşit uyuşturucuyu da kendisine vermekle meşgul.
Hem ayakta kalayım hem de kafam açık kalsın diye yükleniyorum kimyasala.
Bir diğer sebebi de tedavide kullanılan yöntem, Binary Search. Aslında bu bir değer belirleme tekniğidir. Kullanılacak ilaçların hangi miktarda verilmesi gerektiğini belirlemek için bu algoritmayı kullanıyorlar. Sistem şöyle işliyor. Hastaya ilk olarak tahmini bir doz verilir. Eğer bu miktarın fazla geldiği gözlemlenirse bir dahaki sefere bu doz yarıya indirilir. Bunun da az geldiği anlaşıldı diyelim, sonraki deneme için ilk iki miktarın tam ortası belirlenir. Doğru oran yakalanana dek bu böyle devam eder. Yani hastanın gösterdiği semptomlara göre aşağı ya da yukarı yönlü yaralama şeklinde ilerleyen bir çeşit deneme yanılma yöntemi. Son olarak zaten yarım yamalak tutulan laboratuvar kayıtları da S M K'nın üst düzey yöneticilerinden Fazıl'ın laboratuvarı kundaklaması sonucu tarih oluyor. Bu kayıtlar kasıtlı olarak yok ediliyor. Çünkü tedavi bulunur da ortalıkta bir salgın kalmazsa salgınla mücadele edecek bir kuruma da ihtiyaç kalmaz. Bu şekilde hareket etmek gücün yozlaştırdığı kurumların doğasında var. Kendi sistemlerinin varlığı mücadele edilecek tehlikenin varlığına bağlıdır. Dolayısıyla tehlikenin ortadan kalkmasını da istemezler. Yani bir nevi parazit gibi hareket ederler. Parazitler konakladıkları organizmadan beslenerek hayatta kalır. Organizmanın iyileşmesi de ölmesi de kendi varlıklarını tehdit eder. Bu yüzden de mevcut düzeni sürdürebilecekleri bir denge kurmaları gerekir. Tekrar sıcak kafaya dönecek olursak.
Abuklamaya maruz kaldığımda kafam ısınıyor, bilmiyor muydun?
Tedavinin yan etkisi kendisini sadece abuklamaya maruz kaldığında göstermiyor. Kitap okumak gibi beyni olağan dışı şekilde çalışmaya iten her türlü düşünsel aktivite az ya da çok aynı etkiyi yapıyor. Bu yüzden de Murat Siyavüş beynini uyuşturup zihinsel aktivitelerini yavaşlatarak ihtiyacı olan kafaya erişmek için en kestirme yolu seçerek televizyonun karşısındaki yerini alıyor. Bundan sonra olanları zaten biliyorsunuz. Hikayenin bir bölümünde yolları Haluk'la da tekrar kesişiyor. Kendisini abuklatan kişiyle. Ancak Haluk herhangi bir abuk değil. Bir nevi abukların bilgesi, nirvanası gibi bir şey. Şu sahnede karşısındaki S M K ajanlarını kulaklıkları olmasına rağmen birkaç sözcükle abuklatabiliyor. Sonrasında Doktor Victor bunun kemik iletimi sayesinde olduğunu söylüyor. Kemik iletimi ses dalgalarının iç kulağa kafatası kemikleri aracılığıyla taşınmasına denir. Asıl ilginç olansa Haluk'un bunu öngörmesi. Kurduğu cümleye dikkat edin. Kulağınız duymasa bile sözlerim size nüfuz edecektir anlamına gelen bilinçli bir cümle kuruyor.
Söz varmaya, kulak olmaya.
Şule ile ilgili de ufak bir gizem yaratmaya çalışmışlar. Fazıl ve Şule bir şekilde geçmişten tanışıyor. Bunu şuradan anlıyoruz. Bir ara Fazıl'dan Şule'ye çağrı geliyor, numarası da rehberde kayıtlı. Şule telefonu açmıyor. Finalde ikinci bir çağrı gelince bu sefer telefona sıcak kafa bakıyor.
Fazıl Bey, evladınız var mı?
Evet, bir kızı var, adı da Şule, el avuca sığmaz. Şu sıralar artı birde yoldaşlarıyla beraber takılıyor vesaire. Bu karakterle ilgili gereksiz yere gizem yaratmaya çalışmışlar. Ne kadar çilli olması gerektiğinin belirlenmesi için sezon boyunca kamera arkasında yürütülen Binary Search çalışması bence yeterince gizemli zaten.